Abi hoş geldin.
Hocam hoş bulduk, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
İnci Tanelerim 6. bölümü konuşuyoruz abi. Nasıldı bölüm, beğendin mi?
Ara bölüm gibiydi aslında. Ben konferans sahnesinden aslında çok fazla şey beklemiştim. Onlar çok yaşanmadı. Onun harici bölüm sonundaki olay dışında çok büyük bir şey de izlemedik. Geçmiş bölümdeki olayların biraz daha ilerleyerek devam ettiğini gördük. Sıkıcı değildi ama yine de ek olarak fazla bir şey eklenmediğini gördük açıkçası.
Azem'in eğitim semineri bölümün ana hikayelerinden biriydi. Piraye ile bu eğitim seminerine gitti. Dediğim gibi konferans sahneleri gerçekleşti. Ve şu detay önemli. Holding'de danışmanlık iş teklifi yaptı Piraye Hanım. Azem de artık holdinge yavaş yavaş girecek gibi gözüküyor.
Ya evet, o holding mevzusunda da şimdi gelecek bölümde şöyle bir şey de olacak. Evraklarını tabii ki de toparlamadığı için sahte evrakla buraya girecek. Onun da birkaç bölüm sonra patladığını göreceğiz bu giriş muhabbetini, işe giriş muhabbetini. Onun harici Piraye ile biraz daha yakınlaşacaklar sanki diğer bölümlerde. Ama bir yandan da Dilber'in kıskançlığını gördük bu bölüm. Onunla çok konuştu. Hani dedi ki sen bu kadının yanına niye gidiyorsun, ne iş falan tarzında konuşuyor, bir sorguladı yani. Onun harici Dilber'in de bu bölüm aslında çok böyle hikayesi işlenmiyor gibi olsa da gelecek bölüm daha çok onun üzerinden gidecek gibimize geldi.
Dilber Azem'e şunu sordu. Biz neyiz dedi.
Biz ne izledi? Birbiriyle denk gelmemesi gereken zamanda denk gelmiş ve acılarını yaşayan ikililer bence.
O hikayede aslında çok fazla irdelenmedi bu bölümde, Dilber Azem hikayesinde. Onun dışında tabii Cihan tarafı var. Cihan'ın intikam savaşını görüyoruz. Otopark sahibi olan diğer adamla birlikte bir savaş halindeler. O bir koz kullanıyor, o bir koz kullanıyor. Aslında mafyatik bir durum söz konusu.
Cihan bu misillemeyi yaptı. Çıplak bir şekilde gönderdi onu rakiplerinin karşısına bir adamı. Daha sonrasında da onun adamlarının dövüldüğünü gördük. O kendisi o esnada neredeydi? Buluşmadaydı. Doktor hanımla buluşmaları de güzel bir sahneydi ikili arasındaki. Ya o devam edecektir. Hastaneye işte kendisi böyle bir gitmişti. Orada ona bir teklif yapmıştı bir bölümde. Bu bölümde buluştuklarını gördük. Onun hikayesi öyle ilerledi. İşte ama onun da biliyoruz ki Dilber'in eşiyle bir sıkıntısı var sanırım. O noktada belki de hikayeler yavaş yavaş birleşmeye başlayacaktır. Hikaye eksenleri. Çünkü çok ayrı ayrı gitti ya bu bölüm. Kopuk kopuktu. 3 ayrı kısımda kopuk kopuk ilerledi. Dilber'in yaşadıkları, Azem'in yaşadıkları ve Cihan'ın yaşadıkları. Yani sanki 3 tane eklem çok ayrıydı birbirinden ama yavaş yavaş bölüm sonundaki olayla birlikte birleşecek gibi. Çünkü Cihan'ın da ayrı bir olayı var.
Şimdi Cihan'la doktor sahnesinden bahsetmişken şöyle bir detay var. Cihan şunu söyledi doktora. Bu kurşun yarası benim ikinci kurşun yaram. İlki çok eskidendi dedi. Şimdi bu kurşun yarası acaba Azem'le alakalı bir durumda çok çok küçükken bu ölüm olayıyla bağlantılı olabilir mi? İlk kurşun.
Ya evet, bir de şöyle de metaforik bir anlamda da kullanmış olabilir. Belki annesinin başına gelen bir kurşunlanma olayı onun yediği kurşun olabilir. Babasıyla bağlantılı ya da annesinin durumu ile ilgili bir olayda başına gelmiş bir şey olabilir. Bunlarla bağlantılı da olmayabilir çünkü kendisi daha sokaklarda büyümüş bir insan, kendisini orada geliştirmiş. Farklı bir şeyde tekabül edebilir ama bunun açılımı önemliydi. Alelade bir diyalog değildi. Bu ikinci yediğim kurşun demesiyle birlikte, hani alışık olduğunu söylemesiyle birlikte onda bir geçmişinde derin bir olay yaşadığını öğrenmiş olduk. O da ilerleyen bölümlerde çıkacaktır karşımıza.
Onun dışında tabii bölüm sonuna tekabül eden Zahir Dilber olayı var. Zahir Dilber'i dövdü, ölmekten beter etti ve otelden Dilber'in sedyeyle hastaneye götürüldüğünü gördük.
Şey güzeldi bence o sahnede, hani dövüldüğünü göstermemeleri iyiydi bence. Hani çünkü tarz olayları gösterildiğini çok görüyoruz dizilerde. Sadece kötü oluyor. Orayı bir geçişle kapatmışlardı. Azem hemen otele geldi. Tam o esnada indirilirken sedyeye gördü onun halini. Diğer bölüm orada açılacaktır. Hastanede açılacaktır. Dilber'le konuşmaları olacak. Yani gerçekten acı bir sahneydi. Zorla ona sahip olmaya çalıştı eşi. Ve hani evlilik teklifi tekrardan yaptı böyle falan. Dilber bunu kabul etmedi. Aslında klasik bir Yeşilçam sahnesi izledik orada.
Şimdi şöyle, senin de biraz önce incelememizin başında bahsettiğin şu durum var. Bu üç aks aslında bir şekilde birleşecek. Ama şu anda bu üç aks da birbirinden ayrı, kopuk bir şekilde ilerliyor. Bu bölümde şunu gördük. Bir geçiş bölümüydü. Karakterlerin motivasyonlarını, karakterlerin geçmiş hikayelerini ve derinliğini gördük. Bölüm geçiş bölümü olmasına rağmen önümüzdeki bölümlerde karakterlerin yapacağı davranışları, yapacağı aksiyonlarla alakalı bize bir sürü done vermiş oldu aslında. Fakat dizideki sıkıntı şu. Dizi zaten çok rolantide ilerleyen bir dizi. Çok fazla aksiyon olan bir dizi değil. Ayrıca özellikle temposal olarak da düşük bir tempoda. Bir de geçiş bölümü seyrettiğimizde dizide şöyle bir sıkıntı oluyor. Yavaş yavaş bölüm ilerledikçe sıkılmaya başlıyoruz.
Evet ya da kopmalar yaşanabiliyor tabii ki de izlerken. Çünkü çok fazla bir şey kaçırmıyorsun geçiş bölümlerinde. Fazla detayları kaçırmıyorsun. Aradaki diyalogları falan izlerken de hani bir ilerleyiş olmuyor. En azından o üç ilerleyişten ikisini bir arada birleştirirsen daha akıcı bir hikaye elde edersin. Ona kadar o yapboz gibi yavaş yavaş ilerleyen, parça parça birleşen hikaye daha da vites düşürünce, zaten hali hazırda normalde de yavaş ilerleyen bir hikayeyken öyle de bir vites düşürünce bu tarz şeyler oluyor. Yine de hani dizi o büyük hype'ını, o büyük etkisini kaybetmiş olsa da şeyde iyi, izlenmelerde 9-10 bandında yine seyrediyor. Ama hep böyle giderse sanki düşüşler daha da yaşanabilir gibime geliyor. Hani hikaye kaliteli olsa da sonuçta insanların da vakti değerli bir noktada. Alışık olmadığı şekilde bir hikaye anlatımı yaptığınızda da sıkılabilirler. Her bölüm böyle gitmez.
Dilersen 7. bölümün fragmanına geçelim. Dilber hastanede, ağzı yüzü dağılmış bir şekilde gördük onu. Dilber'e ne olacak abi?
Ya Dilber'in şimdi tabii ki de hani fiziksel olarak bu kadar zorlandığını gördük ama kendisine bahsettiği gibi asıl acılar içimde yaşanıyor demişti yani. Artık bu Zahir konusunda bence el atacaklar birlikte ya da ben ilk şunu düşünüyorum, sanırım Azem Dilber'den habersiz bu durumu bir şeyler yapmaya çalışacak yani kapatmak için. Dilber'in eşiyle sıkıntılı olan başka bir karakter olan kendi oğluyla bir Aynı mekanda karşılaşma görebiliriz.
Cihan demişken tabii Cihan'ın savaşı devam ediyor. Menderes Samancıları gördük fragmanda. O da diziye dahil oluyor.
Evet, artık hani sanırım dizinin daha mafyatik yapıya bürüneceğini söyleyebiliriz gitgide ilerleyen bölüm içerisinde.
Yani aslında bu kadar pavyon dizisi, bu hikaye pavyon hikayesi demenin de ne kadar saçmalık olduğunu bize gösteriyor şu anda hikaye.
Tabi bu bölümde hani pavyon sahnesi vardı ama öyle çok farklı bir şekilde izlemedik. Daha oradaki Dilber'in arkadaşlarıyla kendi ortamındaki yaşantısını falan gördük. Onları teselli ettiler falan. Onlar da nitekim hastaneye geleceklerdir pavyondaki arkadaşları. Yani hani dizi öyle bir başladı falan ama o viral olduğu kısımları öyle çok kullanmıyor açıkçası. Ondan bir sömürü yapmıyor şu an. Onu görüyoruz. Oradan ilerlemek istemediğini daha yazım kısmında da anladık yani orası çünkü daha PR malzemesiydi başta. Şimdi daha normal bir eksende devam ediyor.
Azem'in sahte evrak mevzusu var. Senin de dediğin gibi bu olay bir şekilde bir noktada patlayacaktır.
Azem ve Piraye'nin de o noktada açılacaktır araları diye düşünüyorum. Şimdi Azem'in de çiftli yaşamı bu noktada zorlu olacak. Yani bir yandan Dilber'in o aksiyonlu hayatında Zahir'e karşı bir şeyler, önlemler almak ya da ona karşı bir tepki koymak isteyecektir Azem.
Öbür tarafta Cihan var.
Öbür tarafta Cihan var, onunla yolları kesişecek kesinlikle. Bir de Piraye kanadında da hani onun kızına hem eğitim veriyor hem de aralarında bir şey olacak mı olmayacak mı mevzusu var. Bir noktada da kaçak evrak mevzusu ortaya çıkınca daha da farklı bir yere gidecek hikaye. Daha zevkli bölümler izleyeceğiz gibime geliyor.
Tabi Rıza Kocaoğlu'nun daha hapisten çıkması.
Tabii o da var. Yani onu da mesela bölüm yazılarında görüyoruz ama bölümün içerisinde göremiyoruz. Onun da daha çok dahil olmasıyla farklı bir şey ilerleyecek bence o hikaye.
Bakalım neler olacak 7. bölümde. Teşekkürler abi.
Ben teşekkür ederim. Yani şunu artık söyleyebiliriz. Bu dizi öyle çok ağır bir dram gibi ilerlese de artık birkaç bölüm içerisinde klasik bir hani mafya hikayelerine de daha çok giriş yapacaklar diye düşünüyorum. Çünkü bu bölümde onun hani altyapısında kurdular bölüm başında konuşulurken. Hani şiddeti hani çok sevmediğini Azem'in ama zorunda kaldığını bunu uygulamaya gördük. Kahramanın zor kararlar vermesi gerekecek. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bizden bu videoluk bu kadardı. Görüşmek üzere.